Herkese selam. Bu şekilde gördüğünüz örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğim. Bir adet kapalı kesite sahip bir kirişimiz var. Tam OC doğrultusunda 500 kilonewtonluk bir yük uygulandığını söylüyor bana. Ayrıca OC doğrultusu bu şeklin simetri ekseninde oluyor. Yani şunu şöyle gösterecek olursak. Burası aynı zamanda bu cismin simetri ekseninde olacaktır. Evet, gördüğünüz üzere bana buradan başlayan bir SA flow vermiş. Yani bana demek istediğini bu O noktasından itibaren shear flow hesaplamaya başla. Bunda mesela de bir güzelliği var aslında. Çünkü ben eğer O noktasını benim S koordinatım için orijin noktası kabul edersem Q0 değerim, yani offset değerim benim 0 oluyor. Çünkü sağa doğru bir SA varsa bunun tam hatırlarsanız shear flow simetrik davranırdı. Yani ters yönde de bir SA olacaktır. Buradaki SB'ye karşılık burada da bir SB'nin antisi olacaktır. Yukarıdaki SC'ye karşılık da bir yukarıda da bir SC olacaktır. Atıyorum bu durumda O'yu siz moment alacağınız nokta seçerseniz A ve SA'nın antisi herhangi bir katkı sağlamayacaktır momente ama SB ve SC'nin sağlayacağı moment onların antileri tarafından yaratılacak ters yöndeki momentle dengeleneceği için Q0 değeri sizin 0 olacaktır. Aslında bu yüzden biz O noktasını bizim S koordinatımız için başlangıç noktası kabul ediyoruz ki işlemlerimiz daha da kısalsın, Q0 değerini hesaplamakla da uğraşmayalım. Öncelikle bu soruda yapmamız gereken Y eksenindeki sentroid değerini hesaplamak. Aslında bir süre sonra bu tür örnekleri çözdükçe tam ortasından olduğunu belki göz kararıyla hesaplayabilirsiniz ama biz burada matematiksel olarak da hesaplamak istersek, evet, ben sentroidin Y yüksekliğini hesaplamak istiyorum. Yani x sentroid ekseni diyebiliriz buna. Bunu hesaplamak için Y çarpı A bölü toplam alan yapmamız gerekiyor. Yani öncelikle 2 çarpı 433 mm diyorum. Bu arada ben aşağıdaki EA kesitini benim temel noktam aldığım için ED ve AB kesitlerinin katkısını sağlayacağım. Bunların yüksekliği yani Y koordinatları 433 mm olacaktır. Çünkü niye? AB ve ED'nin toplam uzunluğu gördüğünüz üzere 1 metre. Ve ben buradan eğer şöyle bir dikindirirsem D'den temel noktaya doğru göreceksiniz ki burada 120 derece olduğuna göre benim buradaki açım 60 derece. Trigonometriden burası 866 milimetre gelecektir. Bu yüzden Y koordinatları 433, alanları da uzunlukları 1000 milimetre, kalınlıkları da 10 milimetre olduğu için 1000 çarpı 10 bana ED ve AB'nin getireceği katkılar olacaktır. Bir de en üstteki hemen gösterecek olursam DB'nin de katkısını hesaplayacak olursam, şimdi bunları bulduğumuza göre tek yapmamız gereken şeklin tüm alanını hesaplamak.
Evet, buradan da hesaplama yapacak olursak 433 milimetre gelecektir. Yine şurada da gösterecek olursam tam orta noktada olduğunu görebiliriz bu cismin Y'deki yüksek. Bundan sonra yapmamız gereken tüm şeklin moment of inertia'sını hesaplayabiliriz. Öncelikle ben A ve B ve ED'nin eğik elemanların moment of inertia'sını hesaplamak istiyorum bu sağ sol tarafta. Öncelikle böyle bir eğik cisim var. Tam ortasından benim sentroidim geçiyor. Gördüğünüz üzere biraz basit olacak. 433 mm. Gördüğünüz gibi sentroid de tam bu cismin orta noktasından geçiyor. Hemen burada hızlıca hesaplayacak olursam. Evet, şimdi kalınlıkla ben y koordinatını yazmam gerekiyor. Benim başlangıç noktam burası ve bitiş noktam en üstte olacaktır. Benim başlangıçtaki koordinatım eksi 433 mm. Yukarı noktamda ise y koordinatının yüksekliğim 433 pozitife dönecektir. Bunu bana veren eşitlik S çarpı sinüs 60 eksi 500 sin 60 ifadesi olacaktır. S 0 olduğunda 500 çarpı sinüs 60 eksi 433 mm'yi verecektir. S yerine de 1000 yazdığınızda pozitif 433 mm elde edeceksinizdir. Ve bunu ds'e göre integre edeceksiniz. Tabi burada şu ifadenin karesini unutmamak gerekiyor. T çarpı y kareydi bildiğiniz üzere. Burada eğer hemen işlemleri yapıp gelecek olursam, evet, gördüğünüz gibi yukarıda ifademizin son hali geldi. Ve burada S yerine 1000 koyduğumuzda bize gelecek olan ifade 625 çarpı 10 üzeri 6 milimetrenin 4. kuvveti gelecektir. Şimdi ilk parçalı moment of inertia değerlerini bulduğumuza göre tüm cismin moment of inertia değerlerini bulabiliriz. Burada bulurken şunu hatırlatmak istiyorum. Bu cisimlerin gördüğünüz gibi uzunlukları kalınlıklarından karşısında çok çok büyük ifadeler olduğu için burada thin walled assumption devreye girecek ve 1 bölü 12 o sabit terimleri biz yok sayabiliriz. Sadece burada bizim EA ve DB için hesabı katmamız gerekenler aslında paralel teoremden gelen o ardıl ifadesi. Yani işleme dökecek olursam EA için paralel teoremden gelen alanı çarpı 2000 çarpı 12 çarpı sentroid olan uzaklığı eksi 433'tü. Yani bunun karesini alacağım.
433'ün karesi. Aynı şekilde BD için de bu sefer 3000 alanını yazıyorum. Yani 3000 çarpı 8. Yine parantez içinde pozitif 433'ün bu sefer yine karesini alacağım. Ayrıca daha demin ben bir eğik parça moment of inertia değeri 625 çarpı 10 üzeri 6 mm 4 olarak bulmuştum. Bunun da 2 ile çarpılmış halini alacağım. Yani şuraya yine yazacak olursam 2 çarpı 625 çarpı 10 üzeri 6 ifadesi gelecektir. Buradan da tüm bu toplama işlemlerini yaptığınızda x ekseni etrafındaki atalet momenti 1.0249 çarpı 10 üzeri 10 milimetre üzeri 4 gelecektir. Bunu bulduğumuza göre artık shear flow değerlerini hesaplamaya geçebiliriz biz bu şekildeki. Öncelikle ben QS'in genel bir ifadesini yazmak istiyorum. QS bildiğin üzere eksi SY bölü IXX, yani x ekseni etrafındaki moment of inertia, integral içinde sıfırdan s'e tanımlı bir integral Ty ds olacaktır. Şimdi ben biliyorum benim SY kuvvetim yukarı yönlü 500 kilonewton. Yani baştaki eksi yine kalıyor, 500 çarpı 10 üzeri 3 Newton benim kuvvetim olacaktır. Paydaya moment of inertia yazacak olursam 1 çarpı 1.0249 çarpı 10 üzeri 10 milimetre 4. Buralarda birimleri yazmıyorum çünkü çok fazla karışıklık olabiliyor birimleri de yazarsam. Sadece sayıları yazıyorum ama birimler kendinize kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir hataya meyil vermiyor. Ve integral içinde T, Y, ds olacaktır. Buradaki T ve Y'yi bilinmeyen olarak bıraktım. Çünkü T ve Y her şekil için değişiyor. Normalde T'yi dışarı alırdık ama burada 4 farklı kesitin de kalınlıkları birbirinden farklı olduğu için T burada integral içinde kalıyor. Ve buradan eğer QS'in artık en sade halini, temel formülünü yazarsam eksi 4 nokta T, Y, ds gelecektir. Bu benim en temel, en sade shear flow formülüm. Şimdi artık tüm bu OA, AB ve CB için shear flow'ları hesaplamaya başlayabilirim. Öncelikle OA arasını hesaplayacak olursam eksi 4.8785 hatırlarsanız çarpı 10 üzeri eksi 5 integral içinde sıfırdan SA'da tanımlı. Kalınlığım 12, Y koordinatım eksi 433 olacak. Ve SA'ya göre de integre edecek olursam bu ifadeyi gelecek cevap bana 0.2535 SA olacaktır. Şimdi ben A noktasındaki, yani SA 1000 mm eşit olduğundaki değeri hesaplamak istersem QA SA yerine 1000 koyacağım ve cevap bana gelecek. 253 çarpı 4869 Newton bölü milimetre gelecektir.
Bu benim A noktasındaki shear flow'un değeri. QAOA da 0.2535 SA. Bu da benim fonksiyonumdur OA arasındaki shear flow veren. Şimdi QAB'yi de hesaplayacak olursam artık QAB'yi hesaplarken bir yanda QB AB'nin basic hali ve bir de QA değerim olacaktır. Bunu da ben hemen yapıp gelecek olursam, evet, gördüğünüz gibi böyle bir ifade gelecektir karşımıza. Buradaki bu y koordinatı moment of inertia'yı bulurken kullandığımız y koordinatıyla aynı olacaktır. Buradaki bu işlemleri de yaptığımızda AB arasındaki shear flow veren bizim fonksiyonumuz. Evet, gördüğünüz üzere bizim AB arasındaki shear flow'umuzu veren formül bu. Burada gördüğünüz gibi artık kuadratik, yani ikinci dereceden polinomik ifadeler gelmeye başladı SB'nin karesi. Burada yine aynı şekilde QB'de, yani ben SB yerine 1000 koyduğumda benim QB'deki shear flow değerimi de hesaplayacak olursam tekrardan 253.4869 gelecektir. Newton bölü milimetre. Gördüğünüz gibi burada bir simetriklik durumu oluştu. Son olarak QBC'yi de hesaplayacak olursak. Evet, burada QBC'deki shear flow'u veren fonksiyon burada gördüğünüz gibi yine birinci dereceden bir ifade döndü ve gitgide azalan bir ifade, gördüğünüz gibi SC'nin başındaki katsayı eksi gitgide azalan bir ifade ve QC de tam sıfır eşit oluyor. Aslında sorunun bizden istediğini yaptık. Shear flow değerlerini bulduk. Bunları ben bir grafik üzerine çizip gösterecek olursam. Evet, gördüğünüz üzere ben grafiği de çizip geldim. Burada aslında anlatmam gereken çok bir şey yok ama gördüğünüz gibi O'dan A'ya bizim bulduğumuz fonksiyonla uyumlu bir ifade karşımıza geliyor. Biz gördüğünüz üzere birinci dereceden pozitif bir ifade bulmuşuz. Burada gördüğünüz gibi SA OA'da ilerledikçe gitgide artan bir fonksiyonla uyumlu bir grafik görüyoruz. AB arasındaki grafik gördüğünüz üzere eğrisel bir grafik, yani ikinci dereceden kuadratik bir grafik. Bizim de bulduğumuz formül zaten ikinci dereceden bir polinomdu. Yani burada da bir uyuşma var. Ve BC'deki grafikte burada bulduğumuz fonksiyonla yine uyumlu gitgide azalan doğrusal bir grafik. Ve A ve B'deki gördüğünüz üzere shear flow değerleri de 253.4869 Newton bölü milimetre. Burada da gördüğünüz gibi bunların tam yükseklikleri de aynı olarak gösterildi. Grafiğin sol tarafını çizmedim. Oradaki çizimler de sağ taraftakilerin simetri alınmış. Aynaya göre simetri edilmiş hali olacaktır. Bildiğiniz üzere shear flow'da simetri eksenine göre işlem yaparsanız aynı görüntüsünü alıyordunuz. O yüzden sol tarafı da tekrar, tekrar çizmeye gerek görmedim.
Soruda bir de maksimum shear stress'i bulun diyordu. Ben bu soruda bunu bulmayacağım ama siz rahatlıkla bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere maksimum shear stress benim tam bu noktamda ortaya çıkıyor. Ve bu da AB arasındaki fonksiyona bakmamız gerektiğini bize belirtiyor. Maksimum shear stress'i bulmak için QAB'nin maksimum olduğu noktayı bulursanız eğer türev yardımıyla QAB'nin birinci türevini alırsınız, onu sıfıra eşitlerseniz onun maksimasını, yani maksimum olduğu noktayı bulursunuz. Onu da shear stress'e çevirebilirsiniz. Hatırlayacak olursanız shear stress eşittir shear flow'un kalınlığa bölünmüş haliydi. Yani buradaki maksimum shear flow'u buradaki AB'nin kalınlığına, yani 10 milimetreye bölerseniz maksimum shear stress'i de bulmuş olacaksınız. Bu soru bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.